Dev ahtapot mu?
Öyle bir şey mi?
Dev ahtapot mu?
Evet gerizekalı.
Dev ahtapot mu?
Laf dışında konuşma. E,
O da taktik verene bak.
Direkt iki, bir, buyur.
Dev ahtapot mu?
Hadi yapacağız. Allah'ım yapacağız.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum dizi burada bug'ı olamaz bu dizinin yani. Devam etmesi lazım.
Çok iyi Canberk.
Kerem görüyor
Akıyor.
Bir de gözleri yaşarmıyor, yemekten yaşarmış gibi oluyor.
Ağzına fışkıracak şeyleri ceviz tıkıyor ağzına.
Daha kötü yani. Açlıktan onu yapmışsın.
Her şey harika şu an. Her şey olması gerekiyor.
Dinliyor bir de.
Benden alma kardeşim, herhangi bir yerden al.
Ne o diyor ondan anla.
Hakikaten bu oyun.
Ya bir dur.